Biz kadınların yüreğinde barındırdığı sonsuz sevginin de nesillerimize ışık tutacağına inanıyorum. Alevi ritüelleri Gülbenk'le başlar, Gülbenk'le sonlanır. Şimdi Gülbenk'imizi vereceğim. Desturu Pir, 7 kat yerde, 7 kat gökte, arşta, kürşte, levh-i kalemde, 18.000 alemde. Kendini her nesneye nakşeden, insana bahşeden hak aşkına. Bu yola hizmeti geçen bütün anaların, bacıların hizmetleri kabul, muratları hasıl ola. Hak Muhammed Ali kabul ede. Muhammed Ali'nin didarından, 12 imamların katarından, Fatma Ana'nın darından ayırmaya. İmam Hasan, Şah Hüseyin, Hünkar Hacı Bektaş Veli defterine kayıt ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz, Hünkârımız Hacı Bektaş Veli. Dil bizden, hüsnü ümmet kadıncı kanamızdan.